Dijital akıl sisteminde öğretmenler derslerini işledikten sonra kendi hesaplarından programa girip ders ile ilgili öğrencilere kısa anket tarzı bir ders raporu oluşturabilirler. Aynı zamanda ödevlendirme yapabilirler. Bizler de yönetici olarak öğretmenlerin yaptıkları bu rapor ve ödevlendirmeleri görebilir, listeleyebilir ya da üzerine değişiklikler yapıp raporlayabiliriz. Ayrıca öğrenci ve veliler de sisteme girdikleri zaman kendi öğrencileri için yazılmış olan raporları ve verilmiş olan ödevleri kendi hesaplarından görebilirler. Şimdi bizler yönetici olarak bu raporlandırma ve ödevi ne şekilde takip edeceğiz? Onun üzerinde bahsetmek istiyorum. Yine soldaki menüden etüt menüsüne, oradan ders raporu ve ödevlendirme kısmına geliyoruz. Buradaki 4 tane sekmemiz var. Öncelikle ders raporlarından bahsedelim. Ders raporları daha önce de bahsettiğim gibi öğretmenler derse girdikten sonra birebir ders ise o öğrenci hakkında ya da grup dersi ise o grup dersi hakkında bir rapor sunabiliyorlar bize ve velilerimiz de bunları görebiliyorlar. Şimdi biz bu raporları görüntüleyip üzerine değişiklikler yapıp inceleyebiliyoruz. Örneğin buradan bir tarih aralığı seçiyoruz. Hangi tarih aralığındaki dersleri incelemek istiyorsak 11 ile 22'si arası diyelim. Karşımıza 11 Temmuz 22 Temmuz arasında yapılan derslerden derslerin bir listesi karşımıza çıkmış oluyor. Şimdi bunlara satır satır bakalım. Yanında rapor ekle seçeneği olan dersler öğretmenler tarafından raporu henüz girilmemiş olan derslerdir. Yani 22 Temmuz'da Ali Deneme isimli öğrenci ile Adil Hoca arasında bir birebir ders yapılmış ama öğretmen bu dersle ilgili herhangi bir rapor girmemiş. O yüzden yanında rapor ekle butonu çıkıyor. Dilersek biz kendimiz bu derse bir rapor ekleyebiliriz yönetici olarak. Rapor ekle diyoruz. Bize kısa bir anket tarzı 4 soruluk bir seçim sunuyor. Derse zamanında geldi mi? Evet, hayır. Derse hazırlıklı geldi mi? Evet, hayır. Ödevlerini yapmış mı? Evet, hayır. Dersi dikkatli dinledi mi? Evet, hayır. Bunları değiştirip kendimiz de diğer detayları da yazabiliriz. İşlenen ders neydi? Verilen ödev neydi? Bunları yazabiliriz. Veliye bilgilendirme notumuz varsa bunları yazabiliriz. Ardından gönder tuşuna basıp bu ders raporunu sisteme işleyebiliriz. Gönder tuşuna bastıktan sonra bakın burada ders raporu oluşturuldu. O yüzden rapor ekle butonu gidip yerine güncelle ve sil butonu geldi. Dilersek güncelle butonuna tıklayıp yazdığımız raporu değiştirebiliyoruz. Bunları silelim örneğin.
Güncelle dedik. Ya da dilersek bu raporu sistemden tamamıyla silebiliriz. Raporu sil dediğimiz zaman tekrar rapor ekle butonu gelecek. Bu derse yine bir rapor ekleyebiliyoruz. Aynı şekilde diğer öğretmenlerin de yaptıkları derslerden sonra verdikleri raporları görebiliriz. Örneğin şu birebir derse baktığımızda güncelle dediğimizde öğretmenin girdiği rapor karşımıza çıkıyor. Bu bir birebir ders olduğu için öğrenciye yönelik bir raporlama yapılmış. Ancak iptal diyelim. Yukarıda bir grup dersi var. Grup dersi için de genel olarak bir raporlama yapılmış. Her çocuk için ayrı ayrı grup dersinde raporlama yapılamayacağı için genel olarak dersin işlenişi ve veliye notlar hakkında bir raporlama yapılmış. Dediğimiz gibi tarih aralığı seçip bu tarih aralığındaki dersleri listeliyoruz ve öğretmenler tarafından sisteme girilmiş olan raporları güncelleyip silebiliriz ya da kendimiz yeni bir rapor ekleyebiliriz. Bu raporlar veli ekranlarında ve öğrenci ekranlarında sisteme giriş yaptıklarında listelenecektir. Diğer sekmemiz ödev girişi. Dijital akılda süreli ödevlendirme sistemi vardır. Yani öğretmen bugün derse girdikten sonra bir ödev verir ve der ki şu tarihte kontrol edilmek amacıyla bir ödev veriyorum. Ve o tarih geldiği zaman o ödevle alakalı bir rapor sunulur. İşte ödevini tam olarak yaptı, eksik olarak yaptı, yapmadı şeklinde 3 tane değerlendirme kriterimiz vardır. Şimdi bunları detaylı bir şekilde inceleyelim. Dediğimiz gibi ödevler öğretmenler tarafından girilebildiği gibi biz yöneticiler tarafından da girilebilir. Yeni ödev girişi deyip yönetici olarak kendimiz bir öğrenciye ödev girişi yapabiliriz. Öğretmenler de kendileri kendi ekranlarından zaten bu ödev girişlerini yapabiliyorlar. Şimdi biz yönetici olarak kendimiz bir öğrenciye ödev girişi yapmak isteyelim. Öncelikle listeden ödev girişi yapmak istediğimiz öğrenciyi seçiyoruz. Örneğin Anıl Deneme isimli öğrencimizi seçtik. Ya da toplu olarak ödev vereceksek buradan birden fazla öğrenciyi de seçebiliriz bu şekilde. Daha sonra ödevin veriliş tarihi ve kontrol tarihi karşımıza çıkıyor. 25 yani bugün ödevi vermiş olalım. Ödevin kontrol edileceği tarihte ayın 29'u olsun. Ödevi veren öğretmen hangi hoca? Anıl Hoca olsun. Ödevin başlığı ve ödev metninizi buraya yazıyoruz. Ödevin başlığı diyelim ki kimyasal bağlar olsun. Ödev metnimizde test kitabı sayfa 145 170 diyelim. Bu 145 ile 170 arasındaki testler yapılacak olsun ya da buraya kendimiz herhangi bir metinde yazabiliriz. Ödevleri gönder dediğimiz zaman bu öğrencilere ödevler gönderilmiş olacak. Ödevleri gönder dedik. Başarıyla bu öğrencilere ödevler kaydedilmiş oldu. Yanındaki rapor butonlarına basarak öğrencilere daha önce verilmiş ödevlerin sonucunda oluşturmuş raporları görebiliriz. Örneğin Anıl denemeye tıklayalım.
Yeşiller yaptı, kırmızılar yapmadı, sarılar eksik yaptı, gri olanlar da kontrol edilmedi şeklindeki ödevleri gösterildi. Şu anda biz bir tane ödev verdik, daha kontrol etmedik. O yüzden tamamı %100'ü gri olarak gösteriliyor listede. Yani kontrol edilmedi şeklinde. Başka öğrencilere bakalım, kontrol edilmiş olan var mı? Şu an Ali denemeye bakalım. Yok. Birazdan bunları kontrolünü yapıp tekrar incelediğimizde bu daire grafiğinin dağılımını daha rahat bir şekilde görebiliriz. Dediğimiz gibi burada öğrencilerimize kendimiz de ödevler verebiliyoruz. Bu ekranın benzeri öğretmenlerin hesaplarında da var. Onlar da öğrencilere girip bu şekilde ödev verebiliyorlar. Ödev işlemleri bölümüne geliyoruz. Burada daha önce verilmiş olan ödevleri inceleyip bunların yaptığı, yapmadığı, eksik yaptığı şeklindeki değerlendirmelerini giriyoruz. İncelenecek olan öğretmenler diyor. İstersek tek tek öğretmen öğretmen inceleyebiliriz ya da tümü diyerek bütün öğretmenleri inceleyebiliriz. Verilmiş olan ödevler burada karşımızda. Bunların yaptığı, yapmadığı, eksik yaptığı şeklinde değerlendirilmiş olanlar yeşil satırla gösteriliyor. Herhangi bir değerlendirilme yapılmamış olanlar da kırmızı ile gösteriliyor. Şimdi mesela bu birincisini seçelim. Bu az önce bizim oluşturduğumuz ödevdi. Kırmızı ile gösterilmesinin sebebi herhangi bir yaptı, yapmadı, eksik yaptı şeklinde değerlendirmesi henüz yapılmamış. O yüzden kırmızı satırla gösteriliyor. Şimdi bu ödevi direkt biz buradan seç diyoruz. Seçtik. Ardından bu ödeve dahil olan öğrenciler karşımıza çıkıyor. Diyelim ki bunlardan Ahmet Çınar, Ahsen Deneme, Ali Deneme ödevini yapmış olsun. Bunları yaptı olarak güncelledik. Ahmet Çınar ödevini yapmamış olsun. Anıl Deneme'de ödevini eksik yapmış olsun şeklinde hangi öğrenci ne şekilde yaptıysa seçip aşağıdan yaptı, yapmadı, eksik yaptı ya da daha kontrol etmediysek tekrar seçip kontrol edilmediye basarak ödevin kontrol edilmediği bilgisini sisteme işleyebiliriz. Ya da bu öğrencilerden herhangi birisini seçip seçili öğrenciyi ödevden çıkarabiliriz. Yani bu öğrenciye artık bu ödevi vermekten vazgeçtik diyelim. Bu öğrenci bu ödev listesinden çıkmış oldu. Ya da yeni öğrenci ekle diyerek bu ödeve yeni bir öğrenci de ekleyebiliyoruz. Dilersek burada ödevin veriliş kontrol tarihini, başlığını ve içeriğini de buradan değiştirip ödev içeriğini güncelle diyerek ödevin güncellemesini de yapabiliyoruz. Eğer programın SMS bölümünü kullanıyorsak bunlarla ilgili velilerimize SMS de atabiliriz. Öğrencilerimizi seçip ödev bilgilendirme için SMS gönder butonuna basıyoruz. Burada kimlere SMS göndereceğiz? Ödevi yapmayanlara, eksik yapanlara ya da tam yapanlara. Veli cebine mi, öğrenci cebine mi? Veli cebine seçiyoruz. SMS'leri oluştur diyoruz. Program bizim için otomatik SMS metinlerini oluşturuyor. İşte değerli velimiz, öğrencimiz Ahmet Çınar 29 Temmuz 2022 kontrol tarihli kimya ödevini yapmamıştır, bilginize sunarız. Ya da kimya ödevini yapmıştır, teşekkür ederiz şeklinde yaptı ya da yapmadı şeklinde girilmiş bilgilere dayanarak otomatik SMS metinlerini program bizim için oluşturuyor. Tabii SMS özelliğini kullanıyorsak ve kontörümüz varsa SMS gönder deyip direkt sisteme kayıtlı cep telefonlarına bu SMS'leri velilere gönderebiliyoruz. Dediğimiz gibi bu verilen ödevi buradan silebiliriz ya da seç deyip içeriğini buradan güncelleyebiliriz. Az önce içeriğini güncellediğimiz için artık bu ödev de yeşile dönmüş oldu. Yani kontrol edilmiş bir ödev oldu. Bu listelemeyi farklı seçeneklerle de yapabiliriz. Örneğin kontrol tarihi geçenleri göster. Henüz şu anda ödev kontrol tarihi geçenler yok. Ya da ödev kontrol tarihi şu belirlediğimiz tarih aralığına denk gelen dersleri göster yapabiliriz. Ya da bütün listeyi göster deyip bugüne kadar grubumuzda öğretmenler tarafından ya da bizim tarafımızdan yazılmış derslerin bir listesini gösterebiliyoruz. Şimdi ödev raporları bölümüne gelelim. Ödev raporları öğrencilerin bugüne kadar yapmış oldukları ödevlerin bir raporunu bize sunuyor. Örneğin bütün öğrencileri seçelim. Raporları getir diyelim. Bize söylüyor. Mesela Ali Deneme isimli öğrencinin bir adet yaptı. Toplam bir adet ödevi varmış. Detay dediğimizde gösteriyor. İşte kimyadan Anıl Hoca 25 Temmuz tarihli vermiş. 29 Temmuz kontrolü. Ödevin içeriği bu ve yaptı şeklinde. Diğer öğrencilere de bakalım. Örneğin Ahmet Çınar bir tane yapmamış ve toplamda bir tane ödev verilmiş bu çocuğa. O da hangisi olduğunu detaylara bakarak görebiliriz. Bu şekilde örneğin Aysen Deneme isimli öğrenciye iki tane ödev verilmiş toplamda ve ikisini de yapmış. Yapmadı, eksik yaptı ya da kontrol edilmedi şeklinde olan yok. Dilersek bu listeyi yazdırabiliriz. Dediğimiz gibi bu şekilde öğrencilere ödev verip kontrolünü yapıp detaylı bir şekilde listesini alabiliriz. Şimdi öğrencilere tekrardan bakacak olursak bakın Ahsen Deneme isimli öğrenciye yaptı dediğimiz için artık tablosu yeşile dönüşmüş oldu. Ali Döneme isimli öğrenciye de yaptı demiştik. Anıl Deneme eksik yaptı demiştik. O sarı ile gösterildi. Yeni bir ödev verip bir kısmını yaptı bir kısmını yapmadığı zaman bu tablo üzerinde işte bir kısmı kırmızı, bir kısmı sarı ve bir kısmı yeşil şeklinde bu yaptı yapmadı eksik yaptıların dağılımı çıkacaktır karşımıza. Bu daire grafiği aynı zamanda veli ekranlarında da öğrencinin değerlendirilmesinde görüntülenecektir.